Herkese selamun aleyküm öncelikle. Sözüm bu Almanya'da yaşayan Murat Özün müdür? Murat Götün müdür nedir? Sözüm ona. Git hükümeti eleştir, ona sesim çıkmaz. Kanunları, zamları, bilmem neyi eleştir, hayatta ona da sesim çıkmaz. Ama hiçbir zaman için Türkiye'yi kötüleme. Çıkıp gitmişsin Almanya'da, Almanların götünü yalıyorsun, adam olmuşsun. Kalkmışsın, doğduğun yerleri, büyüdüğün yerleri karalıyorsun. Zaten böyle senin gibi zihniyetsizler bu ülkenin bu hale gelmesini yaptılar zaten. Zaten sende biraz gurur, şeref, ar, namus olsaydı ülkeni kötülemezdin. Ha ben de bu videoyu sana Rusya'dan gönderiyorum. Muhakkak izlersin. Yani karakterine bakın, videolarına bakın da çok karaktersiz bir insansın.